Şimşek çarpmasında çok korkuyorum.
Hadi biz de albüme bakalım baba.
Hayır, sıra bende.
Yapmayın çocuklar, sakin olun.
Onu hemen
Ay,
Aa,
bana ver.
bırak, bırak.
Bırak, bırak dedim.
Ay, ama hayır. Bırak diyorum ben.
ah ne utanç verici. Bazı fotoğraflar kaybolmuş. Umarım onu buraya taşıdığımız zaman kaybetmemişizdir.
Hayır, ben onları Pippo'ya verdim. Yaşadığımız maceranın bir anısı olarak onu benden istemişti.
Aa, Pippo da kim? Macerası neymiş?
Aa, Pippo bizim baktığımız bebekti.
Ve sonrasında Berwick'in inanılmaz fikrini ortaya çıkarmıştık.
Hmm. Hmm. Berwick de kim söyler misin? Daha açık olur musunuz? Şu hikayeyi inanın hiç anlayamadım.
Pekala, Berwick beni yakalamak isteyen yaban ayısıydı. Hatırladın mı? Bir keresinde...
Hayır, bu konu hakkında hiçbir şey bilmiyorum ve sanırım bu hikayeyi bana baştan sona anlatmak zorundasınız.
Sanırım bu başınıza gelen diğer tehlikeli durum. Öyle mi? İsterseniz bu sorduğuma cevap verin bakalım.
Hmm.
Evet, buna biraz diyebiliriz.
Hmm.
Hadi Periwinkle, burada onlardan binlerce var. Ha?
Sakın yeme. Zinya onlardan turta yapacağını söyledi.
Bana burayı o göstermişti. Burası onun gizli yeri. Evet. Ondan çok toplamamız gerekir. Neden beni eleştirmek yerine sen de biraz toplamıyorsun? Bunu duydun mu? Orada biri var.
Böğürtlen toplayan başkaları vardır.
Burası bizim bölgemiz. Buraya ilk biz geldik. Ha? Ay zavallı şeyler. Onlara yardım etmeliyiz. Hadi çabuk. Periwinkle baksana.
Hayır. Ne olduklarını görmüyor musun? Dikkatli bak. Dikkatli bak.
Bilemiyorum. Ne ki bunlar?
Kafaları, tüyleri, pençeleri, kürklerine baksana.
Hı?
Ay sanırım bunlar çakal. Yani babamız asla asla çakallarla konuşmamamızı söylemişti bize.
Ama acı çekiyor. Bak bir yarası var. Yavru çakalınsa biraz ateşi var gibi. Onları bu şekilde bırakamayız.
Ay ay.
Suya ihtiyaçları var. Ha?
Aa, pekala sen bilirsin. Su vereceksin o kadar, oldu mu?
Göreceksin. Bu seni daha iyi hale getirecek.
Dikkatli ol ama.
Ay, ha?
Ay hayır.
Ay, sadece su veriyorum. Bu ona zarar vermez ki.
Oradaki.
Bize bir şey gösteriyor.
Ha? Ha?
Bakar mısın?
Ay.
Sana bir bak dedim.
Ha? Ama sen de bana sürekli patronluk taslıyorsun. Olmaz ki.
Ay, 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 ay.
Aa, aa, burada bir tane daha var.
Hı? Bütün aile burada olmalı. Ve bir o kadar da orada.
Ama bütün kabileleri burada. Ay bu korkutucu bir şey. Ay, ay, ay hayır hayır, gidelim buradan.
Haklısın. Eve gitmeli ve onlara yardım getirmeliyiz.
Aa, ay,
Ay.
Çakallara yardım edecek kadar istekli birine benziyor muyum? Şaka yapıyor olmalısınız çocuklar.
Buraya kadar gelmemizin sebebi sizi korumak.
Bu Violet'ın fikriydi, benim değildi.
Biraz susar mısınız? Çabuk olun.
Aa.
Ben geldim. Erken geldik. Hı? Ha? Onlar benim kardeşlerim. Korkmanıza hiç gerek yok. Size zarar vermezler.
Merak etme, seni koruyacağız.
Hı?
Çakal dediklerim bunlar mıydı?
Ha.
<laughs>
Ne oldu? Bunu komik mi buluyorsun?
Çocuklar siz akılsız mısınız? Bunlar çakal değil ki.
<laughs>
Hiç yıkanmamışa benziyorlar.
İğrenç. Bu koku da ne böyle?
Pis koku. Bunu savunmaya geçerken kullanıyorlar. Bunlar kokarca.
Şimdi sıra sende. Nerede saklanıyordun? Bunu içmen gerekiyor.
Pekala Mistletoe, sedye artık hazır.
Herkes bundan içsin. Bu teyzemin bitki çayı. Bu gerçekten de iyi gelecek. Sanırım gölgede daha rahat edecek.
Violet, çocuklar için yeterince suyum kalmadı. Peki ne yaptığımı biliyor musun? Onlara biraz havuçlu kek verdim. Bu çok iyi, öyle değil mi ha? Evet, çok güzel. Neden büyük anneye yardımcı olmuyorsun? Meşe ağacının hemen arkasında. Bu yüzden mi hepiniz hastalandınız? Kötü su içtiğiniz için mi?
Evet. Irmağın hemen yukarısındaki gölcükten su içtik. Baharın yağışsız geçmesi koca nehri kuraklaştırdı.
Hasta olduğumuzda da Blueberry Tepesi'ne doğru gidip tedavi olmayı düşündük. Ama çok zayıf düştük.
Ha?
Gölcük daima pistir. Hasta olmanız normal ama dediğiniz şey aklımı karıştırdı. Bahar aylarında kuraklık yaşanması anormal. Yaz aylarında bile burada su bulmak mümkün oluyor.
Ama doğru söylüyoruz. Bir sabah kalktığımızda önümüzde içebileceğimiz bir damla su bile kalmamıştı.
Neden ırmağa gidip neler olduğunu gözlerinle görmüyorsun?
İyi fikir. Dağılmamız en güzeli olacak.
Periwinkle ve Dandelion burada kalmalı. Hayır Dandelion, burada kalman en iyisi.
Hayır, ben de sizinle beraber gelmek istiyorum.
İnanılmaz bir şey. Bu kadar suyun gittiğine inanamıyorum.
Hı. Orada kal yoksa zarar görebilirsin.
Ha?
Hı. Belki de büyük bir hayvan gelip sular içmiştir.
Evet, bir dinozor olabilir. Her şey mahvolmuş durumda. Sanırım bir fırtına olabilir.
Evet, neden olmasın?
Hayal et. Çok sert esen bir rüzgar bütün suyu ormanın içine doğru taşıyor.
Beni dinliyor musunuz? Size bunun çok tuhaf olduğunu söyledim. Ortalıkta su yok ama su sesini Biliyorsunuz.
Haklı. Sanırım bu tarafta.
Şuna bakar mısınız? Bu bir baraj. Biri kokarcaların suyunu başka yöne çevirmiş. Bu çok kötü.
Bunu kim yapmış olabilir?
İşte bu sorunun cevabını bulmalıyız. Beni izleyin.
Hı?
Ses tam şuradan geliyor. Ha?
Aşağı eğilin, birileri geliyor.
Ah, Damian benim güzel çiçeğim. Bunu yarın gördüğü zaman benim kollarıma atlayacak.
Bu da kim?
Bilemiyorum ama bildiğim tek şey onun kokarcaların suyunu çalıp bu havuza akıttı.
Sürekli şikayet edip duruyordu. Artık böyle bir şey olmayacak. Ben bir dahiyim. Artık işe koyulma zamanı geldi.
Hadi bunu kokarcalara söylemeliyiz.
Hayır, hemen suyu eski yerine yönlendirmeliyiz. Boruları kırarsak su bir daha asla onun havuzuna akmayacaktır.
Bence bu çok tehlikeli. O adam bizi görürse başımız belada demektir.
Ama ben ufağım, beni asla göremez.
Delirdin mi? Hemen buraya gel.
Aa, burada ne kadar çok çamur var. Aa, bu çok zor. Boruları sökmek çok zor. Aa,
Ay, hayır.
Bu ne yapıyor? Hemen geri gel.
Kırmadan olmaz, hayır.
Aa, hayır.
Ay olamaz. Ay buraya gel. Gel buraya çabuk. Hadi geri gel.
Çabuk buraya gel.
Hayatım, birlikte olduğumuz zaman kalplerimiz bir olacak.
Ne? Yer mantarı yiyor. Bu onun yabani bir...
Ve iki kalpten sadece bir tek ses çıkacak.
Aa.
Vay vay vay. Wow.
Aa, sakın kızma, hemen gidelim.
Bir yaban hayvanı tavşana ne yapar bilir misin? Tavşanlar. Sakın bir daha buraya geleyim demeyin.
Aa, aa! Canavar gibi bağırıyordu. Biz elimizden geldiği kadar hızlıca kaçtık oradan.
Bu savaşı kazanamayız. Yabani hayvanlar çok tehlikelidir. Onun karşısında kimsenin durabileceğini düşünmüyorum.
Bu tabiatta var edilen kanun. Bütün canlılar üzerlerine düşeni aynen yaparlar.
Bir şey yapabiliriz. Bir yol olmak zorunda. Hadi.
Bizler savaşçı değiliz Violet. Sen de değilsin. Yapabileceğimiz tek şey buralardan gidip başka bir nehir bulmak.
Aa, o haklı Violet.
Bu doğru. Bana baksana, elimden geleni yaptım. En ufak ben olmama rağmen yine de başarılı olamadım.
O haklı. Bunu o yapamazsa kimse yapamaz demektir.
Hadi Pipo, güle güle deme zamanı.
Hayır.
Sen iyi misin?
Odadan sesler geldiğini duyduk.
Ben iyiyim. Aa, sen ağlıyorsun. Ben buna seyirci kalamam. O kokarcalara yardım etmeliyim. <laughs> Ve Pifo. Onu bir daha asla göremeyeceğim.
Aa, yapma. Onlar için ne yapabiliriz? Hepsini buraya mı davet edelim? Bu imkansız biliyorsun.
Onların odamda kalmasına asla izin vermezdim. Çünkü gerçekten çok kötü kokuyorlar. Gerçekten kötü. İğrenç kokuyorlar. Kötü kokmak mı? Evet, işte bu. Yapacağımız şey bu. Ha, bu harika.
Ne yapacağız?
Yabani hayvan. Arkadaş oraya ne zaman gelecek?
Yarın. Neden?
Güzel. Galiba bir planım var.
Ha?
Pekala, gidin bakalım. Böğürtleni bu kadar çok sevdiğinizi bilseydim sizlere daha çok yapardım.
O zaman biz de daha çok toplarız. Sen de bize bütün yıl yetecek kadar turta yaparsın ha?
Emin olduğum bir şey var ki o da bu durum haricinde böğürtlen toplamayı tercih etmek istememdir.
Demek istediğim planın biraz riskli Violet.
Evet. Evet, Zinya teyzeyle oturmayı tercih ederim. Çünkü o yabani hayvan beni dün gerçekten çok korkuttu. Pekala ama istediğim şeyleri yaparsanız size hiçbir şey olmayacaktır. Sadece dediklerini yapmak mı? Pekala, dediklerini yapacağım.
Tamam, hadi yürüyün. Mızmızlanmayı bırakın.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Gerçekten şimdiden yoruldum aslında.
Kendirli yolunu denemeliyiz.
Evet, o tarafta başka bir nehir olduğunu duymuştum.
Hadi hayatım, hadi biraz.
Hey Violet!
Nehrinizi nasıl geri alacağınızı biliyorum.
Planımız sayesinde o yabani hayvana gereken dersi vereceğiz.
Demek bütün suyu bu çaldı.
Ona gününü gösterelim.
Ne yapacağınızı anladınız mı? Sizi görmediğinden emin olun.
Bize güvenebilirsin Violet.
Kolay gelsin. Oradayken dikkatli olun.
Mistletoe ve Periwinkle, pozisyonunuzu alın.
Sen de suyun tam kenarında dur. Violet sana işaret verene kadar elini bir şeye sürme.
Tamam, tamam anladım. Violet bana bir şey söyleyene kadar bir şey yapmayacağım. Daha çabuk.
Aa!
Ha, yaşasın.
Bana saldırmaman gerekiyordu yaramaz.
Aa, hayır Dandelion, hemen suyu çevir.
Sadece Violet dediği zaman olur. Henüz bir şey söylemedi. Violet bana bunun için bir işaret verecek. Dandelion, hayır. Violet, evet. Al bakalım. Al. İşte, al bakalım. İşte tamam Violet.
Hadi hadi çabuk olun. Hadi acele edin biraz. Çabuk.
Berwick arkadaşını kaybettiğine göre bir daha geri gelmez ve suyumuzu çalamaz, öyle değil mi?
Bizim için çok şey yaptın Violet.
Evet doğru. Sen harikasın kardeşim.
Bizleri çakal zannetmene rağmen yine de yardımcı oldun. Senin bu cömertliğini asla unutmayacağız.
Ben de seni asla unutmayacağım.
Hayır.
Evet, bunun için üzgünüz. Bunu engelleyemeyiz.
Evet ama ne oldu?
Merak etme, sinirlenmedi. Biz kokarcalar sadece sinirlenince kokmayız. Mutlu olduğumuz zaman da kokarız.
Bu kadar kokudan sonra nereye gidersek gidelim mutlu oluruz bence.